Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Başkan Erdoğan, Güney Kore Devlet Başkanı'nı Türkiye'ye davet etti. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanı Erdoğan kabulde, Bakan Park'ın Savunma Sanayi Fuarı İDEF'i ziyaret etmesinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Güney Koreli mevkidaşı Yoon Suk Yeol'u de Türkiye'ye davet etti. Kore hükümeti ve halkının altı Şubat deprem felaketi sonrasında gösterdiği dayanışmayı unutamayacaklarını belirten Erdoğan, Kore'de kısa süre önce yaşanan sel ve heyelan felaketlerinden dolayı geçmiş olsun dileklerini iletti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye-Kore işbirliğini siyasetten enerjiye, savunma sanayinden ekonomi ve ticarete geniş bir yelpazede somut hedeflerle ilerletmek istediklerini vurgulayarak, on beş milyar dolarlık ticaret hacmi hedefine ulaşmak için gayretleri artırmak gerektiğini kaydetti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.